Bunlar. Buyurun İsmail Bey. Evet hemen merhabalar diyelim Oğuzhan Bey. Merhabalar, iyi akşamlar, güzel iyi geceler. Hoş geldiniz. Evet ilk defa sahne oluyoruz. İstanbul'un çok güzel yerinde çok güzel bir mekan açıldı. Çok sevdiğimiz insanlar açtılar. Bizlere dedik ki siz varsanız biz de varız. <laughs> Bakalım, bu akşam başlıyoruz. Ben de heyecanlıyım onlar kadar yani. Geldiğiniz duyulduktan sonra mekanda yer kalmamış. Oturacak yer bulabilirsiniz. Az önce duydum, çok hoşuma gitti. Çaktırma, nazar değmesin diye söylemiyorum. Maşallah. Sol dağıtmışız. Her şey yolunda, keyfimiz en evet. Hemen yeni çalışmaları sormak istiyorum. Ee, yeni şarkı muhtemelen Kasım bitmeden yeni şarkı çıkarıyor olacağım. Ee, onun dışında artık böyle birer ay, ikişer ay arayla e, derdim, niyetim sürekli yeni şarkılar vermek, sahne yapmak. Ee, boş zamanlarında da dışarı çıkmak, arkadaşlarımla eğlenmek ve sizinle karşılaşmak. Bir planım <laughs> bu, bu kış. Uzun uzun Kışın beraberiz ya. Yani. Nasıl şarkılar gidiyor? Biraz şarkılardan bahsedebilir miyiz? Her şey onda. Çok şükür. Keyfimiz çok yerinde. Ee, yazın böyle bir küçük ara verdim, böyle bir bir dinledim her şeyi. Ne oluyor, ne bitiyor. Biraz da çalıştık. Şahane şeyler ürettik. Ee, hem Çağrı Taykıl hem Salman ile. Ee, çok güzel şarkılarımız var. Galiba böyle bir, bombardıman yapacağız ama dur bakalım. Yani bir 15 güne başlarız diye düşünüyorum. Çoğu sanatçılar yeni şarkılar çıkartıyor biliyorsunuz. Evet. Nasıl buldunuz yeni şarkıları? Ee, bir korkunuz mı? Ben, ben, ben Türkçe pop müzik hastasıyım. <laughs> ee, bütün besteciler, söz yazarları hepsini takip ediyorum. Yorumcu arkadaşlarımı çok iyi takip ediyorum. Hepsi çok yakın arkadaşlarım zaten. Bence şahane şarkılar üretiliyor. Hepsinde hepsini de bayıla bayıla dinliyorum vallahi. Yani Herkese çok çok başarılar diliyorum arkadaşlar. Yılbaşı sahnelerini Yıl Yılbaşında sahne yolladın Yıl Yılbaşında çalışıyorum bu yıl. Uzun zamandır çalışmıyordum. Yılbaşını kendime ayırıyorum. Bu sene Antalya'dayım inşallah. Ee, daha var. Bir buçuk ay mı var Bir buçuk ay var. Evden şikayetler mi mı? Anneden bu yılbaşı beraber olamayacak mı? Ee, yok yok. Onlar şey derler hep. Allah Yavaş, işini yüzüne rast getirsin. Tabii hiç sorun yok falan. Ee, yılbaşı gecesini geçirmesek bir sonrasını bir öncesini mutlaka zaten onlarla geçiriyoruz canımız yerimiz, ailemizi seviyoruz. Sağ Son olarak da biliyorsunuz ki çok güzel giden ilişkiniz var. Ortan kaç artık arada ilişkiyi, aşkı buldu mu? Her şey çok yolunda değil. Keyfimiz çok yerinde. Ee, nazarlar değmesin. Bir şarkı gelir mi? Gelebilir, neden gelmez? Ben aşk şarkıları yazıyorum, oldum olası. Ee, mutlaka bir tane gelir bir ara. Gelince de öğrenirsiniz. Daha fazla sıkıştırmalıyım. Teşekkür ederim. Ozan <laughs> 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 Bey bir görüntü alayım. Buyurun.